Evet, bir sonraki başlığımız gereksiz kelime kullanılması. Bir cümlede duruluğa aykırı olma, yalınlığa aykırı olma durumudur. Yani aynı anlama gelen, aynı anlamı ihtiva eden birden fazla kelimenin bir cümle içerisinde kullanılmasıdır. Gereksiz kelime kullanılması. Misalen, doktor istirahat edip dinlen dedi. İstirahat etmek ve dinlenmek aynı anlamı ifade ettiği için bir ifade, bir ibare gereksizdir, gereksiz kullanılmıştır. Merhameti ve acımayı öğrendim cümlesinde yine merhamet ve acımak kelimeleri aynı anlamı ihtiva eder. Bir tanesi gereksizdir. Bu şarkı mazide kalan anılarımı hatırlattı cümlesinde. Mazide kalan şey zaten anılarımızdır. Dolayısıyla mazide kalan veya anılarımı kelimelerinden herhangi bir tanesi bu cümlede gereksizdir. Artık fikir ve görüş ayrılığı yaşıyoruz. Yine fikir ve görüş kelimeleri aynı anlamı ifade eder. Bir tanesi gereksizdir. Bazı gerçeklerin farkına ilk kez vardım. Bir insan bir şeyin farkına vardıysa o eylemi ilk defa yapmıştır. Dolayısıyla farkına varmak ya da ilk kez ibareleri bir tanesi gereksizdir. Buraya gelme amacım eğlenmek içindi. Yine amaç ve için kelimeleri aynı anlamı ifade eder. Bir tanesi gereksizdir. Devam edelim örneklere. Düşük not almasının nedeni çalışmamasındandır. Yine neden kelimesi ve dan eki aynı anlamı ifade eder. Bir tanesi gereksizdir. Maç yaklaştıkça heyecan giderek artıyordu. Yine dıkça dikçe eki ve erek arak zarf fiilleri aynı anlamı ifade eder. Bir tanesi gereksizdir. Almanca ve Arapça dillerini öğreniyorum. Yine C C eki dil kelimesini karşıladığı için dil kelimesi bu cümlede gereksiz kullanılmıştır. Kardeşimle birlikte sinemaya gidiyoruz cümlesinde yine ile eki birliktelik anlamı kattığı için birlikte kelimesi bu cümlede gereksizdir.
Beş tane harf ile bir kelime yaz cümlesinde yine tane kelimesi bu cümlede gereksizdir. Zaten miktarı belli olduğu için. Bu hikaye sürekli anlatıla gelmiş. Yine e gelmek sürerlik ifade ettiği için sürekli kelimesi bu cümlede gereksizdir. Basamaklardan yukarı çıkıyordu. Çıkmak zaten yukarı doğru olan bir eylemdir. Dolayısıyla yukarı kelimesi bu cümlede gereksizdir. Evet, devam edelim. Mantık hataları, yani sıralama hataları. Bir cümlede anlatılan şey mantıki olarak akli melekelere aykırıysa o cümle mantık hatasıyla kurulmuş bir cümledir. Yani anlamı mantığımıza, aklımıza yatmaz. Üç gün sonraki sunumu anımsatmak için toplandık. Şimdi bir eylemi anımsamanız için o eylemin geçmişte olması lazım. Fakat cümlede eylemin üç gün sonra gerçekleşeceği anlaşılmış, anlatılmış. Dolayısıyla bu cümle mantıken hatalı bir cümledir. Yani anımsayacağınız, hatırlayacağınız şeyin geçmişte olması lazım. Küçükken periler gerçek sanırdım. Yani büyüdüğünde perilerin gerçek olmaması lazım. Ama devamında şimdi biliyorum ki periler gerçek demiş. Yine bu cümle mantık olarak hatalı bir cümledir. Bu karar üç yüz elliye karşı yüz oyla kabul edildi. Evet, bir kararın üç yüz elliye karşı yüz oyla kabul edilmesi söz konusu değildir. Kabul edilmemiş, reddedilmiş olması lazım. Dolayısıyla bu cümle yine mantık olarak hatalı bir cümledir. Nisan ve Mayıs yılın en güzel aylarından biridir. En güzel aylarından biridir diyorsa bir aydan bahsetmesi lazım. Fakat cümlede iki tane aydan bahsetmiş. Evet, bu kazada ölebilirdin, hatta sakat kalabilirdin. Bir insanın öldükten sonra sakat kalması mümkün değildir. Yine mantıken bir hata söz konusu. Bırakın gümüş madalyayı, altın madalya bile alamaz. Şimdi gümüş madalya alamayacak kişi zaten altın madalya alamaz. Altın madalya almak daha zor olduğu için yine bu cümle mantıken hatalı bir cümledir. Mantık hatalarıyla devam edelim. <clears throat> Hareket saati geldiğinde bir saniye şöyle dursun, bir dakika bile beklemem. Zaten bir saniye bile durmayacak kişi bir dakika durmaz. Dolayısıyla yine mantıken bir hata söz konusu. Gelecek dersleri bize hatırlatmak istedi. Yine hatırlatmak eylemi icra edilecekse o eylemin geçmişte olması lazım. Burada gelecek dersleri anımsatmaktan bahsetmiş, hatırlatmaktan bahsetmiş. Yanlış bir kullanımdır. Seninle değil mahalleye, şehir bilin dışına bile çıkmam. Şehir dışına çıkacak kişinin evvela mahalleye çıkması lazım. Dolayısıyla yine mantıken bir hata vardır. Arkasındaki yarışmacıyı bir anda geçiverdi. Bu yarışmacı bu kişinin arkasındaysa zaten geçmiştir. Tekrar geçmesinin mümkünatı yoktur. Bildiğim ve bilmediğim ne varsa hepsini anlattım. Bir insan bildiği şeyleri anlatabilir fakat bilmediği şeyleri anlatamaz. Mantıken mümkün olan bir durum değildir. Bagajdan bir araba dolusu elma çıktı. Yine bagaj arabanın bir bölümüdür. Arabanın bir bölümünden araba kadar bir şeyin çıkması mümkün değildir. Evet. Atasözü ve deyim yanlışları. Evvela şunu bilelim. Kalıplaşmış ifadeler kesinlikle telaffuzda, belagatta ve beyanda değiştirilemez. Yani deyimler ve atasözleri kesinlikle değiştirilemez. Olduğu gibi kullanılmalı. Değiştirildiği takdirde ya da yanlış anlama gelecek şekilde kullanıldığında anlatım bozukluğu içerisine girer. Besle kargayı çıkarsın gözünü bir atasözüdür. Fakat aslı değiştirilmiştir. Besle kargayı oysun gözünü şeklinde olmalı. Yani bu atasözünün değiştirilmesi anlatım bozukluğuna sebebiyet vermiştir. Çocukların okuması için elinden geleni ardına koymazdı. Yine elinden geleni ardına koymazdı deyimi bu cümledeki anlam için yanlış kullanılmış. Okuması için elinden geleni Yaptı deyimi kullanılırsa daha doğru bir kullanım olur. Söylediklerimi kulak arkası ediyor değil, yine değiştirilmiş bir deyim, değiştirilemez. Kulak ardı ediyor denmeli. İçim ezildi değil, içim kıyıldı olmalı. Kantarın topunu kaçırıyor değil, kantarın topuzunu kaçırıyor olmalı. Ödevlerini ona zor bela yaptırıyor değil, güç bela yaptırıyor. Gördüğünüz gibi deyimler ya da atasözleri kesinlikle kalıp ifadenin dışında kullanılamaz. Evet, bu bina böyle yapılır mı? Göz var, nizam var değil. Bu deyimin aslı göz var, izan var şeklinde olmalı. Umarım öğretmenlere gereken kıymet gösterilir deyimine kıymet verilir olmalı. Onun başarısına bak da ibret al. İbret alacağımız şey olumsuz bir durumdur. Burada olumlu bir durum için kullanılamaz. Annesini görünce sevinçten etekleri tutuştu. Etekleri tutuştu deyimi telaş durumunda zikredilir. Dolayısıyla sevinç kelimesi için yanlıştır. Etekleri tutuştu değil, ne demeliyiz? Etekleri zil çaldı. Sevinç ifade eder. Babasını görünce heyecandan etekleri zil çaldı değil, yine etekleri tutuştu denmeli. Evet, deyim ve atasözü yanlışlarında dikkat edilmesi gereken şey, kesinlikle deyimler ya da atasözleri değiştirilmeyecek ve deyimlerin yanlış anlamda kullanılması da engellenecek. Evet, anlam belirsizliği. Bir cümlede anlam belirsizliği iki şekilde meydana gelir. Birincisi, bir cümlede kişi zamiri eksikliğinden, yani tamlayan eksikliğinden dolayı bir anlam belirsizliği ortaya çıkabilir ve de noktalama işaretlerinin eksik kullanılmasından kaynaklı anlam belirsizliği de söz konusu olabilir. Anlam belirsizliğinin alt başlığı kişi zamiri eksikliği, yani tamlayan eksikliği.
Hemen şuraya not alalım. Senin ve onun. İkinci tekil şahıs, üçüncü tekil şahıs. Evet. Yapılan eylemin ya da durumun, durumun diyelim daha doğru bir ifade olur. İcra edilen durumun ikinci tekil şahsa mı, üçüncü tekil şahsa mı ait olup olmadığı belirsizdir bu cümlelerde. Bakalım. Gülüşünü ömrüm boyunca unutmam. Şimdi gülüş senin mi, onun mu? Senin gülüşün de olabilir, onun gülüşü de olabilir. Bu karmaşayı ortadan kaldırmak için senin ya da onun şahıslarını kullanmalıyım. Kardeşini hastaneye yatırmışlar. Onun kardeşini de olabilir, senin kardeşini de olabilir. Ödevlerini ben yaptım. Senin ödevlerini de ben yapmış olabilirim. Onun ödevlerini de yine ben yapmış olabilirim. Okuldan ayrılacağını duydum. Onun ayrılacağını da duymuş olabilirim. Senin ayrılacağını da duymuş olabilirim. Buraya geldiğinden haberim yoktu. Senin geldiğinden de olabilir, onun geldiğinden de olabilir. Döndüğünü duyunca çok sevindim. Senin döndüğünü de olabilir, onun döndüğünü de olabilir. Dolayısıyla bu karmaşayı ortadan kaldırmak için senin ya da onun şahıslarını cümle içerisinde kesinlikle kullanmak zorundayım. Evet. <clears throat> Noktalama eksikliğinden kaynaklı anlam belirsizlikleri. Bazı cümlelerde noktalama işaretini kullanmak zorunda kalırım. Yani mecbur kalırım. Noktalama işaretlerini kullanmadığım takdirde o cümlede bir anlam belirsizliği meydana gelir. Bakalım, sokakta bulduğu köpek yavrularına sahip çıktı. Şimdi köpek kelimesinden sonra virgül koyarsam anlam şu şekilde olur. Sokakta bulduğu köpek kendi yavrularına sahip çıktı.
Yavrularına kelimesinden sonra koyarsam sokakta bulduğu köpek yavrularına bir başkası sahip çıktı anlamı ortaya çıkar. Yani bu iki anlam karmaşasını ortadan kaldırmak için virgül kullanmak zorundayım. Çorapsız camiye girilmez. Şimdi çorapsız kelimesinden sonra virgül kullanırsam camiye çorapsız girilmez anlamı ortaya çıkar. Camiye kelimesinden sonra koyarsam caminin çorapsız olduğu anlamı ortaya çıkar. Bu karmaşayı ortadan kaldırmak için virgül kullanmak zorundayım. Devamında ihtiyar hasta eşini kucakladı. Şimdi ihtiyar kelimesinden sonra koyarsam ihtiyar hasta eşini kucaklamış olur. Hasta eşinden sonra virgül koyarsam ihtiyar hasta, özür diliyorum, eşini kucakladı anlamı ortaya çıkar. Şöyle silelim. Oku ağabeyin gibi tembel olma. Oku kelimesinden sonra virgül koyarsam ağabeyinin tembel olduğu anlamı ortaya çıkar. Gibi edatından sonra virgül koyarsam oku ağabeyin gibi tembel olma anlamı çıkar. Kadın şoföre bağırdı. Kadın şoföre bağırdı. Bir başkası kadın şoföre bağırdı. Bu iki anlamı ya da anlam karmaşasını ortadan kaldırmak için virgül kullanmalıyım. O kelimesinden sonra virgül koyarsam o arabaya bindi. Eğer arabaya kelimesinden sonra koyarsam o arabaya bir başkası bindi anlamı ortaya çıkar. Genç adama çiçek verdi. Genç kelimesinden sonra virgül koyarsam bir genç adama çiçek vermiş olur. Adama kelimesinden sonra virgül koyarsam genç adama bir başkası çiçek verdi anlamı ortaya çıkar. Evet, anlama dayalı bozukluklar bu kadar. Bir sonraki dersimizde yapısal bozukluklar, yani dil bilgisinden kaynaklı bozukluklarla devam edeceğiz. Hoşça